Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet, hepiniz nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok şükür iyiyiz. Bugün son günümüz. Yarın, hatta yani bu gece sabaha doğru Enise artık e, uçağa doğru geçecek. Almanya'ya doğru yola çıkacak. Bir hafta nasıl geçti hiç anlamadık. Çok güzel geçti. Bugün de değerlendirelim istedik. Burak'ın bugün böyle görüşmeleri falan var. Biliyorsunuz ki emlak işi yapıyor. Ee, biz şimdi ilk önce annemin istediği kuru yemişleri alacağız Fırat abiden. Sonrasında hamam önünü gezelim dedik. Bir de bir A V M'ye bırakacak Burak bizi. Çünkü o sırada kendisi görüşmelere gidecek.
Bırak şimdi.
Bırak şimdi. <laughs> Öyle yani son günümüzü güzel bir geçirelim istedik. Akşam da iftar yemeğine gideceğiz. Bu şekilde. Değil mi?
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi bakalım, hava o kadar güzel ki artık valla. Biz bence basınç makinesiyle girişelim.
Aynen.
Değil mi? Her yeri bir halledelim bitsin.
E, geç kalmayalım.
Evet, gidelim de geç kalmayalım, aman aman.
Aman aman aman.
Böyle e, uçak gibi hızlı gidelim.
Uçak gibi hızlı mı olalım?
Ama dikkat etmemiz lazım değil mi babacığım yollara?
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, biz hamam önüne geldik. Burak dedi bir, birkaç iş var, hemen onları da halledeyim.
Evet.
Çocuklar da bende kalsın dedi. O yüzden aynen şimdi böyle biraz uyudu, o yüzden şöyle şey.
Uzun zamandır gelmemiştik.
<laughs> Miskin miskin.
Ya.
Ee, şimdi de şöyle hamam önünde biraz gezeceğiz. Bayağıdır biz de gelmiyoruz. Değil mi?
Ya.
Birlikte de gelmiyoruz. Ben kendi başıma da gelmiyorum. Hadi bakalım. Ana şu fincanlara bakın. Şöyle. Şu bulduklarıma bakar mısınız? Belki Mihran parmağına olmaz ama çok heves ediyor minnakım. Acaba bunlar bakayım böyle büzüştürülür mü diye bakıyorum şu anda. <laughs> Ama sanki çok heves ediyor. Bir bakacağım. Eğer biraz daha küçük bir şey bulursam olmadı şöyle yüzüklerden alacağım minnakıma. Evet arkadaşlar, biz hamam önünden çıktık. Çok tatlı şeyler aldık. Bir de Enise şöyle çocuklara çok güzel bileklik ve anahtarlık aldı bakın.
Batman. Bakın Batman.
Teşekkür ederiz teyzesi.
Batman. Bir de Batman bileklik.
Bileklik.
Evet, şu ara Batman'e takı, takı kız. Daisy. <laughs> Evet, ben de şöyle aldıklarımı göstereyim hatta.
Hadi göster.
Şöyle B harfli bir kolye, böyle gold renginde. Sonra şöyle bir de yine B harfli ama böyle parlakımsı parlakımsı. Ay şu an var ya, ben şu an şu an korktum. <laughs> Şöyle B harfi.
Sakin.
Bir de göstereyim.
Şu. Rengine bayıldım. Tam benim için yapılmış. <laughs> Hafif mavilikleri var. Beyaz, gold vesaire böyle çok güzel gidiyor.
Sopa.
Ondan sonra benim alışverişim bu şekildeydi. Enise'nin alışverişini de evde yine gösteririz inşallah. Böyle yaptıkça alışveriş hemen çekiyorum. Çünkü Enise istediği her şeyi bulmaya başladı. O yüzden e, o buldukça size de çekiyorum. Öyle. Şimdi nereye gidiyoruz?
Cepa.
Cep A V M.
Sizi bırakayım da ben işime bakayım.
Aslında A V M hiç şeyimiz yok. İstemiyoruz. Daha geçen gittik ama e, şimdi buranın işleri olduğu için çocuklarla da rahat edebileceğimiz tek yer orası. Kum havuzuna girdikleri için. Öyle.
Sakin olursa Meyra'yı da sokarsınız.
Aynen. Eğer çok yoğun olmazsa Meyroş da gider ama bugün hafta sonu, o yüzden pek bilemiyorum ama.
Şimdi öğleden sonra yoğunluk hafif hafif başlamıyor, başlıyor. Bu saatte belki bir tık normal olabilir.
Evet.
Bakacağız.
Evet arkadaşlar, biz Cep A V M'ye geldik. Eymen Buğra çorbasını, ekmeğini yiyor. Kızlara da şöyle çorba söyledim. İkisini ben yediriyorum.
Hani ben ekmek yemiyorum.
Yemiyor musun? Tamam. Bu şekilde şimdi kızlar yiyor. Eymen de yiyor. Sonra kum havuzuna geçecekler. Hadi benim kızım oyun alanında. Meyra. Şu tipe bakar mısınız? Eriyorum ya. Oynuyorlar şimdi. Aşk ya aşk. Ağzımıza almıyoruz Meyra. Benim miniklerim oyun alanından çıktı arkadaşlar. Enise de onlar oynarken bir yere gitmişti. Ben de kızların altını değiştirdim. El yüz yıkadık vesaire. Şimdi biraz dolaşacağız. Gel bir teyzeyi bulalım he. Meyra da burada. Evet arkadaşlar, biz iftarımızı yaptık. Eve geldik. Burak da işlerini halletti. Şimdi Enise yaptığı alışverişi göstermek istiyor.
Şimdi yine biz e, Çepa A V M'deydik. Oradan Queen Accessory'den işte bunu aldım.
Evet, geçen aldıklarım e, yine farklı bir <laughs> versiyonunu almış oldu.
Evet.
Dedi bir tekrar bakayım dedi. Hatta göstereyim size.
Evet.
Bakın bu şekilde. E, gümüş renginde. Gold da vardı. Bir ara gold alacaktı. Dedim ki gold yeteri kadar aldın, gümüş al.
Evet, bence de. Şimdi böyle iki tane yüzük aldım.
Göster bakayım.
Şirin. Şöyle. Bir tane.
Çok güzel.
İkincisi de işte böyle sade seviyorum ben böyle.
Çok güzel.
Sonra em, uzun zamandır hamam önünde aradığım böyle Tür Türkiş Türkiş var ya böyle işte.
Hamam önünde. Aynen. Aynen.
Farklı farklı böyle bir tane aldım.
Böyle minik işte e, organizer <laughs> diyeyim size.
Hey, çok şirinler.
Çok güzel. Bu da çok güzel. Ben kendime de aldım. Sadece şunu aldım arkadaşlar. Bakın bu şekilde.
Hı.
Rengi çok tatlı.
Sonradan da işte iki tane böyle E harfli hem altın hem gümüş rengi böyle em, kolye aldım.
Evet, ben de şöyle hatta göstereyim direkt sen <laughs> B harfi aldım.
Hı.
Bir de şey aldım. Dur bakın. Bir de şöyle bir tane B aldım arkadaşlar.
Hı hı.
Gözükmüştür diye düşünüyorum.
İyi işte.
Bu kadar mıydı aldıklarım?
Evet ya.
Sonra ben kendime bir de şu, şunu aldım Bella Mason'dan arkadaşlar. Bakın şöyle bir kapı stoperi. Şu Blue Blanc olayını görünce çok hoşuma gitti. Rengi de harika. <laughs> Bir de bakın annem neler aldı. <laughs> Evet, bol bol kuru yemiş.
İyiymiş de.
Baktı Enise'nin bavulu bayağı boş gidecek. <laughs> Dedi ki ben şöyle e, fındık, ondan sonra e, nohut, kuru fasulye,
Neyse, toplam yirmi üç kilo var burada.
badem. Bunlar yirmi üç kilo mu?
Hepsi yirmi üç kilo toplam.
Vay be.
<clears throat> O
Burada gün kurusu mu aşkım?
Allah razı olsun.
kuru üzüm çekirdekli.
yedi kilo bırakmış bana.
<laughs> Aynen.
<laughs> Tövbe yarabbim.
Şey, ceviz içi ve kaju.
Ceviz içi ve kaju. Böyle bol bol söylediler. Bunlardan da almış olduk.
Dörder kilo, üçer kilo bir ton şey var.
Aynen öyle.
otuz kilo hakkım var. yirmi üç kilosu gitti. Bavul zaten dört kilo, ben bana üç kilo mu ne kaldı? Anne bunu bu videoyu görüyorsa yani.
<laughs> Bakışlar.
Ne oluyor?
Ne yapıyorsun? Hayırdır?
Hayır yani bu kadar mı az verdin bana? Ben bir şok.
Evet.
Allah'ım.
Nasıl geçti bir haftan?
Çok güzel geçti ya. Çok beğendim gerçekten. Arada bir gelmeyi düşünüyorum böyle.
Ay, gerçekten güzeldi, keyifliydi ya.
Çünkü evet ya. Hem zamanımı sizinle geçirdim, hem bu kedilerle, hem de em, işte nişte ne demek? Eymen Buğra, Nihra Aksa, evet, yeğenlerimle.
Yeğenlerimle. Yeğenlerimle diyeceğim.
Güzel oldu ya, çok güzel. Hem gezindik, hem oturduk, sohbet ettik. Eğlenceliydi ya.
Keyif yaptık.
Çok hızlı geçti zaman, evet.
Yeni şeyler denedik.
Yeni şeyler de denedik.
Evet.
Güzeldi bence.
Öyle. Evet. Öyle arkadaşlar. Enisem artık gece, yani bu gece e, yola çıkacak inşallah.
Evet. Hı hı.
Burak bırakacak inşallah seni. E, Almanya'ya doğru geçecek. Gerçekten anlamadık yani bu kadar hızlı geçmesi.
Hı hı. Evet, çok hızlı geçti.
Ama e, yazın inşallah güzel bir tatille görüşürüz, değil mi?
İnşallah. Evet ya.
Ama iyi ki geldin ya. Gelebiliyorsan böyle gelip gelip dur.
Hey.
<laughs>
Zaten kolay olmaya başladı, güzel ya.
Değil mi? Evet. Yap yap. <laughs> Üç gün sonrasından herkese selamlar.
Görüşürüz. <laughs>
Evet, kız kardeşim Almanya'ya gitti, uçtu arkadaşlar. Okulu hatta başladı. Ee, çok güzel zaman geçirdik. Gerçekten zaten videonun başında da kaç kez söyledim. Nasıl geçtiğini hiçbir şekilde anlamadık. Çok güzel zaman geçirmiş olduk. Ben hemen şöyle hurmalarımı da süsledim. Normalde hep Ramazan'dan öncesi yapıyorum ama biliyorsunuz ki düşükten dolayı hem Ramazan'ı için hani evi süsleme olsun vesaire birçok şeyi çok geç yapmış oldum. Şimdi kız kardeşim buradayken de iftara tabii hani misafir falan çağırmadım. Ee, ama artık dedim ki şöyle süsleyeyim. İnşallah iftara da misafirlerimi yavaştan çağıracağım. Bizler de davetliyiz. Ee, yarın Sümeyye'leri davetliyiz. Ondan sonraki gün aile gibi olduğumuz böyle hani e, tanıştığımız e, insanlarla inşallah bir arada olacağız. Sonradan ben e, inşallah pazartesi gününe misafir çağırdım ama gelip gelmeme konusu daha net değil. E, ona artık bakacağız. E, inşallah gelirler ama diye düşünüyorum. Öyle öyle inşallah böyle yavaştan davetlerimi yapacağım. Bu şekilde. Şimdi ben böyle süslemelerimi yaptım. Bunu biliyorsunuz aslında ben iki senedir bu şekilde Ramazan ayında yapıyorum. Çok güzel oluyor. Ee, içine şekersiz fıstık ezmesi, ceviz, üstünü de ya sütlü çikolata ya da beyaz çikolatayla kaplıyorum ve süslüyorum. Çok şık duruyor. Lezzeti de çok <laughs> güzel oluyor. Bu şekilde yapmış oldum bunları da. Birazcık da bahçeyle uğraştım. Size onu da göstermek istiyorum.
Şöyle bahçeye
Bahçeye çıktım. Şu çimlerin güzelliğine bakar mısınız? Baya baya düzeldi ve üstelik daha azot dökmedik. E, azot döksek daha da güzel olur diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Ben ilk fide ekimlerimi yaptım. Bu arada havada öyle yani öyle güzel bir hava var ki resmen böyle şey tişörtle gezin. Öyle söyleyeyim ben size. Şöyle geçelim. Sulama sistemimizi de açtık artık bu arada. Aa, dur size şunu göstereceğim. Ahududular bakın. Verdi şöyle filizlerini. Ay o kadar heyecanlandım ki. Bizim biliyorsunuz ahududu bayağı güzel açıyor. Hatta birçok dalını e, peyzajcılar geldiğinde çıkardılar. Zaten çok arsız bir e, <laughs> şey fide. O yüzden e, bayağı azalttılar. Bakalım bu şekilde inşallah büyüyecek. Şöyle bakın. Göstereyim size ben. Şuraya maydanozlarımı koydum. Dedim ki şu üstü tamamen maydanoz olsun. Ben böyle geçen sene Trendyol'dan maydanoz, roka ve e, kıvırcık görüyorsunuz almıştım ve o kadar güzel çıktılar ki hele maydanoz nane, hani nane olmasaydı nane orayı kapladığı için ben onu dibinden söktüm ama kış boyunca bile ne maydanoz vermişti. Tekrar aldım bu şekilde buraya ektim. Buraya da hep şöyle kıvırcıklardan koydum. Aynı şekilde buraya da yaptım. Hatta şu nanelerime bakın.
Çıktılar. Çok güzel kokuyor, böyle mis gibi. Bu arada <laughs> bana diyenler oluyor Beyza çok arsız diye. Gerçekten öyle, bakın şuralara falan kapladı ama e, yapacak bir şey yok yani, artık bunlar da burada. Elimden geldiğince yine kesiyorum ki iyice her yere yayılmasın diye ama ister istemez yayılıyor yine. Bakın bu kıvırcıklar da burada. Biberiyem burada. Bunun boyu pek değişmedi ama güzel kaldı. Şurada çileklerim, artık bunlara bakacağız. İnşallah yayılırlar diye düşünüyorum. Şunlara bakasım vardı bir de. Bunlar da. Aa, evet bak bunlar da verecek inşallah. Bakın bu saksıyı da buraya aldık. Buna ben şey yapacağım. Ee, yeşil soğan yapacağım inşallah. Öyle. Ee, bostana da böyle eğer ki bahçeyi temizlersek bir güzel e, artık fidelerimizi ekmeye başlayacağız. Ee, güzel olacak inşallah diye düşünüyorum. Şurada da göstereyim, biraz huzur bulalım ya. Bakın bu neydi? Frenk üzümüydü. Bakın hep şöyle tohumlandı. Ay şurada şey var, örümcek. Şöyle tohumlandı. Şu da, bu da yaban mersini. Hiçbir sıkıntıları yok. Yaban mersini Ankara'da olmuyor diyenler de vardı. Ama gene çıkıyor yani, şimdi to- şey, hiçbir sıkıntısı yokmuş. Ee, o yüzden <laughs> vallahi bilemedim. Bizim bahçede hepsi oluyor gibi <laughs> geldi bana. Bu da çınar kar topumuz. Şu an minicik ama büyüyecek inanıyorum. Bakın burada da şeyleri var. Asıl olay, ben şuna bakmadım. Hiçbir hareketlenme var mı diye bakasım vardı. Yani şu an hiçbir hareketlenme yok gibi ama var mı yok mu anlamadım. Bakayım. Neyse belki biraz daha <laughs> zamana ihtiyaç vardır ama şu an bir şey göremedim bundan. Görüntüye bayılıyorum ya. Sadece verandanın şöyle süslerini değiştiresim var. Çünkü uzun zamandır hep aynı kullanıyorum. Ee, ama onu da işte bahçeyi temizledikten sonra inşallah yaparım diye düşündüm. Fıstıkım, güzel kızım benim. Şu lavantanın yayılmasına bakar mısınız? Bir de şunları gösterecektim, bakın. Şunlara bakın, hep böyle çiçek açtı. Yani şey, yani minik minik şöyle şeylerini verdi. Burada benim tam şurada kocaman bir dalım vardı. Şuraya doğru gidiyordu. Hatta ben onu kapıya doğru sarmayı düşünüyordum ama abiler onu kesti. Sanırım daha çok uzayacakmış. Onu artık göreceğiz. Burası da şöyle saksılar olmadan çok güzel. Şu yapay ortancalar da gerçekten çok güzel oldu ya. Hani hem uğraştırmayacaklar, bakın şurada da, hem de çok güzel duruyorlar. Bakın bu baston gülümüz. Bu da çiçeklerini açtı. Aynı şekilde.
Bu da çiçeklerini açmış oldu. Hanımeli ayna gibi sanki çok hafif hafif bir yayılma var gibi. Şöyle artık ona bakacağız. Bir de ağaçlarımız. Bakın tomurcuk tomurcuk. Şöyle çok güzel ya. Buradan kayısı toplamıştık, çok güzel. Buradan da erik toplamıştık. Bakın görüyor musunuz şunları? Bak. Ya benim için gerçekten çok acayip bir şey. Çünkü ben tamam hadi geçen sene ektik hemen çıktı. Ama şimdi kış geçirdiler. Bakın bunlar da böyle. Bu bizim mor salkımımız zaten. Bak şuraları görüyor musunuz? Şimdi kış geçirdi ya. Böyle tekrar tomurcuk açmaları, işte büyümeleri benim için çok büyük bir şey. Gerçekten böyle hani şey, hem budama öğreniyorum, budama yapmayı. Hem bir yandan işte bahçede olmayı. <laughs> Fıstıka bakın. <laughs> Gülüşünü yediğim seni ya. Yerim seni ben. Birazdan seni fındığa yollayayım mı? Fındığa gideceğim mi? He, gidelim mi? Hareketlere bakın. E, o yüzden benim için çok farklı bir şey. Yani garip geliyor insana, böyle bakıp bakıp büyütüyorsun, sonra kış geliyor, her şey dökülüyor. Sonra diyorsun ki ay nasıl canlanacak falan. Hiç bu kadar net detaylı hiç bakmamıştım. E, ve böyle görmek gerçekten güzel bir şey. Öyle. Burada da zaten yine ortancalarım var. Bunlar zaten full ortanca. Sadece şu papatya. Ama papatyalarım çıkar mı bilmiyorum. Yani bakın şöyle göstereyim. Ortancalarım. Aa, şuraları görüyor musunuz şuraları? Ay çok güzel ya. Çıksınlar büyüsünler inşallah. Hadi bakalım. Şimdi ben eve geçeyim. Çocuklar uyuyor bu arada. Eymen Burak okulda. Burak da e, şu an dördüncü gün. Dört gündür eğitimde. Sabah gidiyor. Eymen'i akşama doğru alıyor. Sonra eve geliyor. Yani beş buçuk altı gibi eve gelmiş oluyor. E, bu şekilde. Ben de kızları öğlen yatırdım. Hatta yavaştan böyle sesleri çıkabilir. E, uyanabilirler. Ondan sonra artık e, onlara hızlı bir çorba yaparım. Ondan sonra e, içiririm, oynatırım derken inşallah Burak gelir. Bugün eğitimin son günüydü. Öyle. Şimdi geçeyim eve ama bahçede biraz bile bulunmak o kadar huzur vericiydi ki anlatamam. Uyandı benim minnoşlarım. Günaydın.
Ben de anlıyorum. Ben de
Ne yapıyorsun aynanın karşısında?
Ben diyorum.
Bakıyor musun? Heh, yala çocuğum. <laughs> Tükür anneciğim. <laughs> <laughs> Ama hoş değil Meyra. Ve nine. Nine yapmayalım, yalamayalım, tamam mı?
Ben yalamıyorum ya.
Evet. İyi, nine.
Anne ben yalamıyorum.
Sen aferin benim kızıma, çak. Sen de çak hadi. Heh. Ah, tükürüğün orada duruyor. Na, ne taktın kafana, göster bakayım. Kafasına taktığı şeye bakın. Mutlular. Yat üstüne, yat, yat. Yat bakalım.
Gitti mi? Gitti.
Çorba yaptım bu arada kızlara. Şehriye çorbası yaptım. Biraz soğusun. Yani oldu ama birazcık soğuması gerekiyor. Soğusun. Kızları içireceğim.
Gitti.
Nerede kedi? Hangisini arıyorsun?
Gitme.
Hangi kedi?
Gitini boyayacağım ben.
Balım mı, badem mi, kaju mu?
Ben ben ne kaçacağım?
Bademle kaju. Allah aşkına şu kafasına taktığına bakar mısın? Efendim? Tamam anneciğim. Meyra, kafandaki ne senin?
Kaçacağım.
Açacak mı? Aç, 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 aç. Tipe bakın, ağza bakın. Şap diye öpeceğim. Sen nesin sen? Sen bal mısın sen? Hemen şımar. Evet minnoşlarım çorbalarını içti. Şimdi bahçeye çıktık. Artık her gün bahçeye çıkıyoruz öğlen uykusundan sonra. Öğlen e, yemeklerini yiyorlar. Ondan sonra bahçede oynuyorlar. Meyra çekil oradan, bak abla kayacak. Çekil oradan hadi. İki tane ayıcık. İkiz gibiler ya. Ben de şu salıncakta oturuyorum. Yeni oturdum ben de. Biraz kızları oynattım. Hadi çekil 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 çekil. Gel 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 gel. Hadi Mihra hemen. Öyle mi? <laughs> Meyra niye çullanıyorsun çocuğa? O kadar güzel oynuyorlar ki. Bu arada alanı buraya almamız harika oldu. Her şey bir arada. Çok eğlenceli oluyor çocuklar için. Meyra gel.